Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Fredbear's Mega Real Play'nin işte iki batkasını bu göstereceğim. Birinci batkamız hemen o içerisinde böyle bir büyük olduğumuzda işte burada ofise giriyoruz. Ofisten de bununla tıklıyoruz işte böyle. Ben aldığım için göstermiyor. Bunun bir tane ha bakın tıklama işareti. Evet, buna tıkladığımızda size badge veriyor. Hemen onu gösteriyorum. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, neden bunların hepsi sende var diye sorarsanız ben oynamadan önce aldım. Evet, bir de şimdi aldığımız animatroniği göstereyim. Böyle bir aldım. Bununla tıkladığımızda sinirlenen bir Bonnie aldık. Hemen jumpscare'ini gösterelim. Jumpscare'i böyle. Freddy gibi. Freddy'ye benziyor. Freddy'nin girmeye basmıştım. Ah, yine jumpscare.
Adam yapayım
Bir saniye, bir saniye yüklensin. Şöyle. Böyle kapanması da var.
Kolay gelsin.
Böyle tekrar kapanması var. Bir de perform var. Yani performansı. Bir de eğilmesi var.
Kapışıyor.
Böyle şöyle havalandırmaya girmek için. Kafasına sallaya sallaya girdi. Şimdi size Dreadbear'ı gösterdim. Ay. Dreadbear. Breadbear ha. Breadbear ha. Onun için human olmak gerekiyor. Tekrardan. Sonra ay animasyonunu tıkladım. Böyle istediğiniz kişiyi alabilirsiniz buradan. Ben çocuk olalım, hızlı gösteririm diye. Hemen. Hemen fener yakılı. Feneri yaktım. Heh. Kuzenim geldi. Kuzenime de öğretiyorum.
Ben nereden biliyorum?
Kanka biliyor musun buradan da? Dakikaları biliyor musun? Sana bir tanesini gösterdim ama. Puppet var şurada. Halen neyse ben işte performans yerine girmem lazım. Ha, böyle. Herkes çıldırdı. Hallway neydi? Hallway. Evet şuraya.
Nerede? Main Parts Room'dan ilerliyorsunuz. Ve şuradaki kitchen'e geleceğiz. Şuralar kapalı olursa tıklayarak açabilirsiniz. Abi adam Robux almıştır bak hele. Abi çok değişik. Neyse. Evet. Hemen buradan geleceğiz ve buradan şu ekmeğe tıklayacağız. Ekmeğe tıklayacağız yani. Evet, tıkladığınızda size başarıyı veriyor. Şimdi ben ne verdiğini size göstereceğim. FNAF SL ikinci oyunumuz FNAF SL The Backroom. I Under Backroom'tu. Ben bakarım şimdi. Başlığa koyacağım zaten. Buradan Continue deyip Chilled'ı tıklıyoruz. Ben hemen ışığı açacağım. Işığı açtıktan sonra buradaki Click Here'a tıklıyoruz. Bunu tıklıyoruz. Ve böyle FNAF 1'deki odaya geçiyoruz. Odaya geçtiğimizde böyle Freddy'nin burnuna tıkınca ses tıklıyor ama ben oyunun sesini kapattım video çekmek için. Burada hani buraya geldiğimizde hani FNAF 4'teki oyun var ya, böyle çocuk var, böyle yapıyordu. İşte bunun yerine geldiğimizde evet, hani çocuğun dolabında işte Five Nights at Candy'si burgeri var. Buna tıklıyoruz ve bize badge'ımızı veriyor. Ben hemen badge'yi gösterip geleceğim ama o yeni oyun olduğu için dedim. Zaten oyuna girdiğinizde siz play dediğinizde direkt size veriyor zaten. Altta gizli secret, yani gizli animatronikler, yani al animatronikler yeri var. Oradan giriyorsun. Buradan animatronik diyoruz. Hemen giriyoruz. Ve buradan Forgotten Candy alıyoruz. Böyle. Böyle gözlerini parlatabiliyoruz. Jumpscare de var. Aktif de var. Ve performansı var ama. Neyse ben geliyorum. İkinci badge'yi göstermek için. Evet arkadaşlar, girdik. Continue diyoruz. Sonra buradan da tekrar chill diyoruz. Ben F'ye basıp ışığı yakalım. İlerliyoruz. Bakın burada Scuba, burada kişi var. Şimdi buradan geçtiğimizde burası var ya. Buradan böyle ilerleyeceğiz. Böyle gideceğiz.
Bunu anlamanın ne faydası var?
Kanka buradan gidiliyordu. Gidiliyordu dur. He, buradan gidiliyordu. Pardon arkadaşlar. Buradan geçiliyordu. Sonra buraya geldiğimizde direkt şuraya giriyorduk. Yok, burada değildi, burada değil. Buraya geldiğimizde havalandırmadan geçip bu Scoober odasını geçiyoruz. Evet, Scoober. Bakın burada Funtime Freddy var.
Ve çok iyi
Bakın Funtime Freddy, Ballora ve Funtime Foxy var. Bunu işte Funtime Freddy'nin arkasında el var. Bunu tıkladığımızda bize badge veriyor. Ve ne verdiğini göstereyim hemen. Geliyor. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen buradan da Pro T Freddy, buradan da Forgotten kendini alıyoruz. Forgotten sonsuz gibi bir şey biliyordum. Evet. Buradan bu Funtime Freddy'de ne farkı var diyorsanız baya büyük bir fark var. Renkleri farklı. Performans şekli farklı. Bonnet işte elinde bonnet varken bunda yok. Biraz farklı işte. Farklı. Hem de şu Funtime Freddy'nin tam ortasında böyle koca bir şey olur ya. Onda yok bu. Şimdi bakın. Şimdi bunun performansı böyle. Bir yapsın. Böyle. Deceptive böyle kapalı. Jumpscare böyle. İşte yüzünü açıyor bazen. Ama bunu kapatıyor şimdi. Bunu da açıyor. Yani bundaki yandan var. İşte bu yandan bunu da açıyor işte. Sonra tıkıldı torso var yani ortasında aç.
Herkese yardım edemezsin ama deneyebilirsin.
Evet böyle. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bay bay.